Siz kimsiniz ya? Kimsiniz be? Ben sizin o çalıştığınız, o görüştüğünüz karaktersizlere benzemem, haberiniz olsun hepinizin.
Dört.
Sen kimsin? Sen nereden biliyorsun? Sen benim evimin içine mi giriyorsun? Korkutabileceğin son insanım ha. Son insanım.
Dört.
Bir kere ben Lazım. Benim boyum kısa ve ben çok sinirli bir insanım lan. Benimle uğraşılır mı?
I am a pretty girl, and if he doesn't like me, it is his loss.
Tamam.
I'm a pretty girl, why doesn't he like me?
Mas bana.
Abi abi bak babam girse açıklayamam.
Abi baban girse bunu kim girerse açıklayamazsın. Neyse bir daha bas.
Watch out.
Her ikisi de fiil çekim eki almıştır. Her ikisi de fiil çekim eki almıştır. Hadi bakalım.
Hayır ya. Hayır.
Bu ne be? Güzel.
Hocam bir şey açık kalmış.
Dingil. Sen var ya kurum bir açılsın elimden.
Haydi bakalım. Oo.
Back, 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 strawberry. Strawberry, strawberry. Back, back, strawberry.
Az önce büyü yapıyorlar.
O zaman insanlar beni sever.
O seni seven bir sürü insan var zaten.
Sahi mi? Kim mesela?
Ben kredi kartı limitini kendi parası zanneden bir gerizekalıyım.
Ah E, tabi.
アーニャを知ると世界が平和に。アーニャシャンパンが好き。
Bunu hızlı geç. <laughs> Efes, Efes iyi olmuyor.
Ne oldu lan? Efe iyi misin?
En animeci insan olabilir Jrokez.
Siktirin gidin oğlum.
Yüzünde güller açtı lan köpek.
İki ekranı var. Birini bir buçuk x'de izliyor, diğerini yarım x'de.
Benim benim şişko kızıma hep böyle kavga etmeden oturun bakalım. Kimseye ulan çakal. Dönüyorsun, ben seni seviyorum o an bile vuruyorsan ya.
Tipe bak.
Ne oluyor lan? Oha be! Bak. Al işte.
Olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsun?
Gene açık cevaplayayım mı?
Tabii.
A K P ve Tayyip Erdoğan'ın karşısına Fusti şişesini getir. Fusti'ye oy veririm.
<laughs> Bu ne bu ne?
Remember when you swear to God I was the only person who ever got you? Well, screw that, screw you. You will never have to hurt the way you know that I do.
Tipe bak tipe. Ah lan. Tak tak tak.
Geziyorum artaşak. Belimde duruyor silahım bak. dokuz milim Glock.
Tak tak tak.
Benim benim de böyle biliyor musun?
E, oğlum Efes nereye gitti lan?
Efes diyorum işte. Üçüncüye geldi o gelir birazdan.
Ya gitsene ya, Allah Allah, ödül izliyoruz şurada. Ben izlemiyorum gerçi, bizim çocuklar izliyor. Efes öyle böyle izliyor Efes. Ben izlemiyorum. Benim alakam yok.
Baila,
Ben izlemiyorum oğlum.
Ay, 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 ay. Baila, mi gogodán, brinca como Tarzán, me encaramo arriba de ti, te como como un flan. La
Sen niye izlemiyorsun ya?
Şusa bak bak hala dört beş kişi sayıyor, onlara da timeout atsanıza. Atın oğlum, atın ya.
Sen niye izlemiyorsun? Sen niye izlemiyorsun?
Allah Allah, ayıptır ya, ayıptır ya.
Alo.
Ben lafın gelişi oğlum.
Ha.
Bak gene geldiler bak. Heh.
Apartman kurul kurup <laughs> beni şikayet etmiş abi.
Nasıl yani?
Niye lan?
Bir e, şey alarm kaçtı kapıyı. Kaç kişi dedik, on beş dediler <laughs> amına koyayım.
Kaç kişiden şikayet dedin?
şikayet etmişler?
O- o- <laughs> Evi başıma yakacaklar amına koyayım.
Efes'ine bir sefer yaptım.
Ah lan Efes'im.
Ben ben dedim ki dedim bir ay daha dayansınlar dedim. Ee, bir gece yaptım da ben dün e, dertli. Sonra şey dedim. Bundan sonra osursa osurunu duyduğumu şikayet ederim dedim, kapattım kapıyı.
Hakkındır lan, yap.
Al işte.
Gelsin yapacağım on beş ve bir amına koyayım.
Efes
I wanna go shopping. Get on your knees and beg me please to let you eat me. I wanna ride a bunny, I wanna ride a bunny, I wanna ride a bunny, I wanna ride it.
Efem ama sen de çok bağırma. Ne oluyor ya?
Mükemmel bir film tadında. Hatta gözlerimin önünde bana göre biri var.
Abi ama bak hızlı bitti ha bu sefer. Neyse.